Basit düşünmek lazım. O kadar zor değil aslında. Şöyle, biz gündelik hayatımızda nelere yatırım yapıyoruz? Neleri kullanıyoruz? Nelerden vazgeçebiliriz? Çünkü sıkı para politikasının olduğu ortamlarda insanlar talep esnekliği yüksek olan ürünlerden vazgeçebiliyor. Burada talep esnekliği düşük olan ürünlere, sektörlere ben yatırım yapmanın biraz daha doğru olacağını düşünüyorum. Burada işte gıda sektörü, ya ikamesi olmayan sektörlerin aslında fayda sağlayabileceğini düşünebilir yatırımcılar. Gıda sektörü bu sektörlerden bir tanesi, belki de başında gelen sektörlerden bir tanesi. Ben savunma sanayi sektörünü beğeniyorum mesela. Savunma sanayi sektörü de bence maalesef bu jeopolitik risklerin önem arz ettiği ortamda güçlü kalmaya bence devam edecek. Onun dışında enerji sektörü, enerji üreten kısım daha çok açıkçası dediğim gibi sebepli YEKDEM kapsamında sattıklarından dolayı kesin satacaklar. Yani öyle bir avantajları var. Orada takip etmek kolay. Yani veri takibinin kolay olabileceği, öngörülebilir olan, ikamesi düşük olan, ikamesi olmayan belki de sektörlere yatırım yapmak bence daha sağlıklı sonuçlar sunabilir.